Değerli hemşerilerim, değerli Çaykur mevsimlik çalışan kardeşlerim, Çaykur mevsimlik işçileri yüz yirmi günden yüz seksen güne nasıl çıkmış? Bunu kısa bir değinelim. Kadrolu sayısı azaldıkça mevsimlik çalışanlarımızın dönüşümlü olarak çalıştırarak yapabildiğimiz bir uygulama. Hem herkes eşit çalışma imkanına sahip oldu, hem de Çaykur'a bir yük bırakmamış olduk. iki bin on sekizde ısrarla vurguladığım gibi kadrolu sayısı düştükçe yüz seksen gün, hatta iki yüz seksen günü iki yüz güne, iki yüz on güne çıkarabileceğimizi hesap etmiştik. Hatta kadrolu sayımız bittiğinde bu süre iki yüz kırk güne, yani sekiz aya çıkabileceğini öngörmüştük. Ancak sendikanın yoğun baskısı, ısrarlı kadro talebi sonucu bakanlık bürokratlarının da konuyu yeterince hesap edemeden olayı çok farklı bir yere doğru taşımış oldu. Sonuç olarak ben aynı yerdeyim. bin bin beş yüz kişiye kadro mu yoksa mevsimlik çalışanın tamamına iki yüz on güne kadar çalışma imkanı mı? Hatta az önce de ifade ettiğim gibi bütün kadro bittiğinde tamamına iki yüz kırk güne kadar çalışma imkanı mı? İşte bu tercihi yapacağız. Üstelik kadrolu sayısı belli bir rakamı aşarsa, sendikanın isteği doğrultusunda belli bir rakamı aşarsa kalan mevsimlik çalışanların yüz seksen gün çalışması bile riske girebilir diye endişe etmekteyim. Onun için hesabımızı doğru yapacağız. Seçimden sonra bu işi oturup enine boyuna konuşalım diyorum.